Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün soru cevapla karşınızdayız. Ee,
Önceden soru cevap yapmıştık ama onları e, beğenmiyorum. Yani çok güzel değildi.
evet eskiden e, böyle bir yıl önce veya e, dokuz ay önce falan yapmıştık.
Aynen.
Onlar çok güzel değildi. Şimdi biz yeni yapalım dedik. Ve bu arada arkadaşlar normalde sormuştunuz B S P'den fakat biz onları ekran kaydı almıştık.
Yanlışlıkla silindi. Bu yüzden herkesten özür dileriz.
Sildik. Özür dileriz. Hem zaten uzun oluyordu. İyi de oldu.
Aynen.
Zaten hep aynı sorular vardı.
Şimdi ilk olarak YouTube'dan başlayalım. Sonra bazı arkadaşlar da özelden söylemişti. Ben onları hatırlıyorum.
Tamam.
Onları cevaplarız. Bir de anlık görüntüde öyle öyle gider. Yanlış yere girdik. Ee, şimdi buraya girelim. Şimdi başlıyoruz. Edit. E, bu arada arkadaşlar edit yapmıyoruz çünkü e, nasıl desem güzel like falan gelmiyor ya. Uğraşmak istemiyoruz.
Aynen. Neyse hadi başlayalım.
Aynen.
Boşver. Alara Taşkın. Yaşınız kaç? Yaşımız on dört.
O on dört.
Biraz daha fazla video atar mısınız artık? Atmaya çalışacağız fakat bu aralar bayağı çok dışarı çıktığımız için atamıyoruz.
Bir de bir sebebi daha var. Ee, çok like gelmiyor. Biz de çok atmak istemiyoruz.
E, aynen. Bence de aynen.
Bu yüzden
Bu yüzden. Hedefiniz kaç level olmak? Şu an doksan beş level olmak.
aynen. Ben neden e, ben neden sizi bu kadar çok seviyorum? Sana sormalı.
Hmm. Devam ki. Tamam. Şimdi B S P Çile'ye geçelim. En sevdiğin yemek ne? E, fast food olarak pizza.
Aynen. Bir de noodle. Ee, anne yemeği olarak da pilav ve aynen turşu.
E, ve turşu. İkisi mükemmel. Çikolata sever misin? Tabii ki de.
Evet. Beyazla beyaz çikolata aynen.
Beyaz çikolata bayılırım.
En sevdiğim meyve ne? En sevdiğim benim de galiba.
Benim muz. Hayalindeki, hayalindeki level ne? Hayalimdeki level doksan, doksan beş.
Şu anlık aynen doksan beş levele geçmeye çalışıyorum.
P-Queen'in pandası. Yaşın kaç? on dört. En sevdiğin kankam B S P'den dört tane var. En yakın olduğum. Gece var, Lila var, e, Alev var ve Mami var. Bunların dördü bayağı yakınız.
L G S nasıldı? L G S iyiydi ama matematik yani çok iyi değildi yani.
Çok zordu. Çok zordu.
Aynen. Önceki seneye göre bayağı zordu.
Bayağı zordu. Ya en zor matematik bu L G S'ydi zaten.
Bence de.
Bence daha iyilerini hak ediyorsunuz. Bu soru değil ama koymak istedim. Sağ ol. E, neden B S P? Sence neden B S P?
Hiç düşünmedim.
Ben de hiç düşünmedim.
Ama e, bilmiyorum, hem meşazlı yani bilmiyorum ki.
Ya ben de bilmiyorum neden B S P diye. En sevdiğin hayvan. En sevdiğim hayvan e, kedi, köpek.
Bence daha, ha pardon. E,
Ama köpeği bir tık daha.
köpek bir tık daha önde aynen.
Küçücük bir tık daha önde. Sevim var mı? Yok ve yapmayı da düşünmem. Kanka
Kanka sence nasıl olmalı?
bunu bilmiyorum ben.
Ee, ya aslında biliyorum da nasıl açıklayacağımı bilmiyorum.
Aslında biliyorum ama aynen.
Bu soruyu pas geçelim ben.
Neyse. Pas.
B S P Ahsen.
B S P Ahsen.
Biraz bence yavaş ol.
TikTok. Aynen. TikTok uygulaması hakkında ne düşünüyorsun? Kullanmıyoruz. Bir şey de düşünmüyorum kullanmadığım için.
Ben sevmiyorum doğrusu.
Birazcık cringe içerikler var.
Yani.
Neden YouTube? Sence neden YouTube?
Hem e, güzel hem de aynen.
Ve uzun videolar atabiliyorsunuz.
Ne bileyim.
Hem kendinizi daha kolay açıklayabiliyorsunuz. Bu yüzden galiba.
Ve aynen.
Sevdiğim fenomen. Şimdi ne olarak fenomen?
Benim yok.
Benim de yok ama şarkıcı var.
Aynen, en sevdiğin, onu geçelim. En sevdiğin şarkı
Aynen. Blackpink'in bütün şarkılarına bayılıyorum.
e, aynen, bir de Manga'nın bir tane şarkısı var, onu seviyorum.
Bir de B T S'in hmm, bayağı şarkıları, onları da çok seviyorum.
Bayağı. Sem, e, sevme, sevmesi yem, ha, sevmediğim yemek yemek istemiş galiba.
Sevmediğin yemek. Ee,
E, sevmediğim yemek.
şu an vardır herhalde ama düşünemiyorum.
Ben e, yani fasulyeli yemekleri sevmiyorum.
Ben şu an aklıma gelmedi.
Hedefindeki e, hedefindeki lise fen lisesi yani. Antalya'da bir tane ki bir tane fen lisesi ama iyi olanlardan.
Aynen. Lise için her gün kaç soruyorsun? İlk başlarda sıfırdı.
Aynen.
Sonra çoğaldı. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. İşte baya baya çoğaldı. Böyle.
Yurt çekilişi gelecek mi? Duruma göre duruma göre değişir yani.
Büyük ihtimalle gelmez ama yüzde yetmiş gelmez ama yüzde otuzluk ihtimali var bence.
Yani bilmi bilemiyoruz.
En samimi olduğun kankan. Söylemiştik işte.
Aynen.
Nasıl güz-, güzel parça yapalım. Şimdi bunu masal anlatsın bence. Şimdi biz tamam ben anlatayım.
Ben niye anlatayım, sen yapıyorsun.
İlk olarak ha. Ha nasıl güzel parça. Ben zannettim B S parçası da biz yapıyoruz ya. Hani nasıl güzel parça yapıyorum?
Ha.
Şu an pek güzel parça yap-, yapmıyorum. Bence kendimi geliştirmeliyim. Öyle.
Sevmediğin üç şey benim sevmediğim üç şey e,
Ee, dost kazığı.
iftira. Hiç sevmiyorum.
İftira. Ee,
Bir de çorabımın ıslanması. <laughs> YouTube'un zorlukları var mı?
ya ikimiz için yok aslında. Çünkü iki kişi olduğumuz için.
Ben ben e, normalde şey yapıyorum. Arka plan resmi yapıyorum o gördüğünüz.
Ben
Onları yapmaktan büyük zevk alıyorum gerçekten. Ve bayağı eğleniyorum, pardon.
ben de evet.
Sen söyle.
Ben de edit lazım olunca edit yapıyorum yani. Canlı yayın açar mısınız?
Ee, ev çok müsait olmuyor, o yüzden belki.
O yüzden. Ama aç, e, olursa tabii ki de açarız.
Aynen. B S P'de en çok Zeynep sormuş. B S P'de en çok sevdiğiniz kankanız kim? Üste söyledik dört kişi.
Söylemiştik. B S P'de gıcık olduğunuz birisi var mı? Benim var ama şu an ismini lazım değil.
Aynen, zaten tanımıyorsunuz, boş verin.
İsmi lazım değil. Aynen. Hızın
Yani tanınmayan birisi.
B S P Hello.
Oho, bayağı zormuş.
Bayağı. on dokuz soru.
Hızlı nasıl le- Evet. Hızlı nasıl level atlıyorsun?
Hızlı geçelim. Hileli parkurlar sayesinde.
Aynen. V I P olacağım. Bir de V I P sayesinde diyebiliriz.
Aynen.
V I P olacağım mı? Şu anlık indirime girmesini bekliyorum.
Evet. Çünkü,
İndirime gir girerse olacağız.
çünkü ikimiz de bir yıllık alacağız ve indirime girmeden yüz seksen T L oluyor. Cidden çok pahalı.
Aynen, benim için pahalı doğrusu.
Ve eğer indirim olursa kırk T L karımız oluyor.
Oyuna vermek.
Yani bence.
Yani onda da yirmi. Neden isminiz B S P İkizler?
Hem ikiz olduğumuz için hem de ikimizin kanalı olduğu için B S P İkizler.
Yani ismim
İsmin Masal Öykü olmasaydı ne olması ister?
Büşra Kübra.
Evet, ben de kesinlikle Büşra Kübra olmasını isterdim.
En sev yani yani normalde Büşra Kübra da daha ne ister yani ondan başka.
Ha, bir mesela, mesela Öykü Masal olmasaydı Büşra Kübra isterdim. Büşra Kübra olmasaydı e, ne isterdim?
Yani
Daha yok ki ya. Defne isterdim belki. Farklı farklı hiç.
hiç düşünmedim.
Ben de hiç düşünmem.
En sevdiğin kankan gelecek kız mıydı? Neydi ismini hatırlamıyorum tek ama üste söyledik. Sevdiğin yemek üste söyledik. Yapmaktan zevk aldığın şey. Ee, kedilerimle vakit geçirmek.
E, spor yapmak, e, e, sokak hayvanlarını beslemek.
Yani hayvanlarımla. Bir de e, bisiklet sürmek.
O da spora giriyor <laughs> sonuçta.
Bayılıyorum. Ha doğru. Nerede yaşıyorsun? Antalya'da.
Antalya'da sevdiğim marka. Ama ayakkabı markası mı?
Yemek markası mı ona göre değişir aynen.
Ha, ona göre.
Gözlük
Gözlük kullanıyor mu veya kapalı mısın? Sen cevapla.
Gözlük kullanıyorum. Kapalı da değilim.
İkimiz kullanıyoruz bu arada gözlüğü.
Aynen.
Ve kapalı değiliz.
Müslüman mısın?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah Müslümanız.
Giyim tarzın nasıl? Giyim tarzımız bol ve sportif aynen.
Bol ve sportif.
En sıkı takipçin?
Herkes.
Herkes. Ama şu an aklıma geldiklerinden be...
Şu an
Yok aklıma gel.
bilemiyorum aynen yok.
Bak,
Tamam. Başka oyun oynuyor musun? Şu anlık oynamıyorum.
beni seviyor musun? İsmini bilmiyorum şu an yani kendimi.
Kötü anım var mı?
Var. Ama B S P'den mi? Ona göre. İki yıl önce e, en sevdiğim kankam hesabını çalmıştı.
Ee,
O kötü anım. B S P'den ama.
benim yok valla. Yani vardır da hatırlamıyorumdur büyük ihtimalle.
Aynen. Çekiliş yapacağım mı? Ama ikimizin olsun. Çekiliş yapacağım mı? Hesap çekilişi belki yapabiliriz.
Duruma göre değişir o da.
Aynen. İkinizin odası aynı mı yoksa ayrı mı merak ettim, ne yapalım? Aynı.
Aynı. Evcil hayvanın var mı? Var.
Var.
Ee, geçelim. Hı. Sevgiliniz var mı? Ne olur cevaplayın abla.
Yok.
Yok. İkimiz aynı anda. Evet, devam ediyoruz. B S P diye birisi şey yapmış. Bu da sekiz tane. Merhaba, ben de soru soracağım. Başlıyorum. Hayvan var mı? Varsa e, ne ismi ne falan. Yoksa da geç bu soruyu. Not hayvan varsa kesin resmini göster.
Hayvanımız var.
Sen bunu cevapla.
İs, e, bir tane hayvanımız var. İsmi Leo.
İki tane yok mu?
İki tane var fakat birisini vereceğiz. Bir tane, yani bir tane olacak bizim.
Ha doğru.
İsmi Leo. E, hayvanın varsa resmini göster. Bunu editleyeyim mi sence yoksa hemen gösterelim mi?
Bence şu an gösterim, editlemeye uğraşma.
Bence de.
Evet arkadaşlar, şu anlık bu ikisini bakıyoruz ama maalesef bunu sahiplendireceğiz. Çünkü ikisini bakmak bayağı yani bizim için zor.
Evet.
Bir de çok dışarı çıktığımız için bir tanesini daha kolay bakabiliriz.
Aynen. Bunun ismi, ismini söylemiş mi?
Evet. Sormuş.
Ee, bunun ismi Leo, bunun ismi de Mila.
Ama artık yeni sahibi ne koyarsa o.
Aynen. Ee, neyse geçelim. İkiz olmak zor mu?
İkiz olmak zor mu?
Bence değil.
Bence değil. Sizden başka kardeşiniz var mı? Veya abiniz, ablanız? Abimiz ve ablamız var.
Kardeşimiz yok. En küçükleri biziz.
Aynen. Eskisi, eskisi gibi çok beğeni neden gelmiyor? Çünkü e, L G S'miz varken hiç video atmıyorduk ve bu yüzden aktiflik düştü.
Aralarda atıyorduk.
Ama çok atmıyorduk sonuçta.
Aynen.
O yüzden aktiflik düştü.
Ee, eskiden neden sesinizi hızlandırıyordunuz?
Hem sesimi sevmiyordum hem videolar kısa olsun diye.
Aynen. Sevdiğim B S P, B S P tuber var mı?
Bir sürü var. Sayayım mı?
Şurada zaten aboneyiz. Konuşuyor.
Abone oluruz.
Aboneyiz.
Şimdi e, e, Sofia var, Çağlar var, Yorka, Yorka var. Yani B S P Muhammed. E, B S P İlasu var ve B S P Milk var.
Milk var.
Bunları sadece izliyorum.
Aynen, ben bunları izliyorum ve seviyorum yani. Burcun ne e, ve kaç yılında ayında günde doğdun?
Şimdi sıra sıra gidelim. Burcumuz Koç.
Kaç?
E, iki bin yedide doğdum. Nisan ayında e, on.
Günü de on.
on. Ve videolarına bakıyorum. Eski videonuz bin görüntülenme, yeni yeni bakıyorum yüz görüntülenme falan, neden böyle açıklamıştık zaten işte.
Aynen. B S P'de en komik olayınız ne, nedir? Ee, aslında var da burada anlatamam.
Birazcık sapık ya.
Aynen.
Sapıkçı olduğu için.
B S P'de bir şeyi değiştirme hakkınız olsaydı neyi neyle değil?
Neyle değiştirdim?
Şimdi ilk olarak kendimde e, ismimi değiştirmek isterdim.
Şimdi bunu düşünmem lazım benim. İsmimi?
Masal bir şey bir şey koyardım.
Aynen, ben de öykü bir şey bir şey koyarım.
Çünkü ismimden nefret ediyorum şu an. Ee, ama e, bir de
Daha yok herhalde ya. Ben hiç düşünmedim böyle şey.
bir de şeyi mesela e, böyle de M S P'de oluyor ya en yakın arkadaşları ekleme falan.
Aa evet, çok güzel olurdu.
Onu neyle değiştirirdim? Onu hmm, anlık görüntülerle değiştirirdim.
Bes. Aa evet, mantıklı ben. Yok ya, anlık görüntüler güzel ya.
Vera. Yo, aynen güzeller.
Güzel. Bence hiç...
Ama neyle değiştirebilirim? Ama gerçekten olması çok güzel olurdu.
Neyse geçelim bence. Saylam salam. Yüzünüzü ne zaman gö- göstereceksiniz? Göstermeyi şu an hiç düşünmüyoruz.
Hiçbir zaman. Evet.
Ve ileride de hayır olmaz yani.
Ee, sen ne zaman YouTube'a başladım? B S P'ye ne zaman başladım? Ben iki bin on yedide YouTube'a iki bin on, iki bin yirmide pardon başladık.
Ben iki bin yirmide başladık. B S P'de iki bin on dokuzda başladık.
Aynen.
Bir yıl araları var.
En sevdiğiniz müzik söylemiştik.
Ee, Blackpink'in aynen.
Söylemiş miydik?
Evet söylemiştik ve manga vardı bir tane.
Ha. Aynen.
Oh.
Kaç yaşındasın?
on dört.
Ee, L-, L G B T'yi destekliyor mu?
Yani ne destekliyorum ne saygı, yani saygı duyuyorum, yani nötr.
Nötrüm. Aynen.
Ne küfür ediyorum ne de destek.
Ne saygımı duyuyorum?
Ne?
Hayır, saygı duyuyorum tabii ki de.
Ha, yanlış anladım.
Duyuyorum yani. Nötrüm yani.
Aynen.
Ne küfür ediyorum ne onları aşağılıyorum.
Aynen.
Nötr.
Saygı duyuyorum.
Evet.
Ve desteklemiyorum da.
Ben...
Yani nötrüm.
Evet. B T S tanıyor musun?
Ee, evet tanıyorum ama çok şey değil.
Evet, tanıyoruz. Sadece şarkılarını dinliyoruz.
İsimlerini bilmiyorum yani.
Evet.
Selam B S B'de en...
Sadece şarkılarını dinliyoruz.
Aynen. Selam B S B'de en kötü anınız.
Üstte söylemiştik. İki yıl önceki dost kazığı yemiştik onu.
Aynen. Şimdi e, buradaki özelden sorulan soruları cevaplayalım bence.
B S P'deki ben
Arkadaşlar <laughs> yok yok çıkmadı şarkı söyledi, merak etme.
Hı.
Bu arkadaşımız chatte. En sevdiğiniz me- e, meyve ve e, burcunuz ne?
İkisini de cevaplamıştık zaten.
Aynen. Yukarıda. Ha tamam, pardon. Şimdi e, ne yapalım?
Bitti.
Hmm, anlık görüntülerde derdi.
Aa evet.
Ben onları aldım. Hemen. Arkadaşlar bulamadım. E, yani anlık görüntü almıştım ama e, bulamadım. Ya da bir dakika. Bir dakika bekleyin. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Öteki videomuzda e, yani içerik yani içerik düşündüyseniz yorumlara yazabilirsiniz veya özele de yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.